Şu arkamda görmüş olduğunuz İzmir'in herkes tarafından bilindiği İzmir'in Şirince köyü. Gerçekten şirin bir köy, güzel bir köy. Onun zirvesine bugün size sesleniyorum. Hava kapalı. Aslında burada güneşin doğuşunu bekledim. İzlemeyi çok seviyorum güneşin doğuşunu. Gelmişken sizinle bir paylaşım yapmak istedim burada. Sevgili dostlar, bir kardeşimizin özellikle hikayesini paylaşmak istiyorum. Köpek memesi hastalığı. Yani halk arasında bildiğimiz köpek memesi ama tıbbi ismi Hidradenitis Suppurativa hastalığı. Daha önce birçok videoda bu hastalığın işkencesi, sıkıntısı, ızdırabını anlattım. Bir daha anlatmaya gerek yok. Muhtemelen bilenler biliyor. Ortalama 5-6 yıl nüksetmedikten sonra çekiyorum. Yoksa elimde çok referans var. İhtiyaç buldukça bu kardeşlerimizin sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Öncesi ve sonrası resimleri görürsünüz. Bu gerçekten inanılmaz geri dönüşümü çok muazzam bir süreç. Lütfen tedavinizi geciktirmeyin. Bu kim olursa olsun, doktor olur, bu tür destek veren arkadaşlar olur. Gidin referanslarınızı alın, konuşun, aklınıza uyuyorsa, inanıyorsanız ertelemeyin. Ertelediğinizde her gün için sağlığınız bozulur. Allah kimsenin sağlığını bozmasın. Herkese sağlık ve sıhhat diliyorum.
Bu ilk resimler uygulamamızın öncesine ait olan resimler. Burası kalça, burası koltuk altı. Aynı şekilde koltuk altı gördüğünüz gibi mantar, akıntı, delik, yara, her ne ararsanız var. Bu da aynı şekilde kalça kısmı. Sevgili dostlar, özellikle bu hastalıkta akıntılar ve koku olayları ön plana çıkıyor. Biraz önce şu kırmızılıkları da gördüğünüz gibi akıntılarla beraber gelen bir asit vardır. Bu asit deriyi açılımına ve bakteri oluşumuna sebep olan bir asit aynı zamanda. Hemen hemen ortalarına doğru olan bir süreç. Şurada ise artık 4 ya da 6. ay arasında olan bir süreç. Yavaş yavaş kapanmalar başlıyor. Şu görmüş olduğunuz lezyonlar sonlarında eğer kişi isterse plastik cerrahide bunların tamamen almasını sağlayabilir. Onda hiçbir sorun yok. Ancak en az 3-4 sene bir zaman geçmesi gerekiyor. Bu kardeşimize tavsiye ettim ama dedi yok abi dedi, ben zaten bekardı, daha sonra evlendi. Eşim bu şekilde kabul etti. Hiçbir sorun görmediği için düşünmüyorum. İsterse kişi dediğim gibi daha sonra bundan kurtulmak isterse plastik cerrahiden destek alabilir. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Hiçbir sorunları kalmadı. Umarım bundan sonra da sağlığı boyunca hiçbir sağlık sorunu kalmaz. Özellikle bu hastalıkla ilgili hiçbir sorunu kalmaz. Siz de görüyorsunuz tertemiz. Gittikçe de daha da doku kalınlaştığı zaman her şey daha güzel gidiyor. Bu da kalçanın en son durumu. Sizinle her şey şeffaf olarak paylaştım. Geri kalanını yorumlarda buluşalım.